Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle yine hobi bahçemden birlikteyiz. Bu sefer size epeyce yorulan, yani yaklaşık Nisan'ın ikinci haftasına diktiğimizi düşünürsek epeyce yorulan, ömrünün hemen hemen yarısını tamamlamış hobi bahçemdeki bitkilerin hasadını yapmak yanında bir de verim arttırıcı yapılması gereken işlemleri sizinle paylaşmak için birlikteyiz. Şimdi öncelikle patlıcanlarla başlayalım. Buradaki patlıcanımız ince patlıcan. Şimdi bakın buradan bir yan dal vermiş. Bir saniye, ben bunu birazcık kovalayayım. Bir yan dal vermiş. Ve aşağılarda görüyorsunuz. Bakın hasat ettiğimiz yerlerde yaşlı yapraklar var. Biz bunları alalım. Biz bunları alalım ki buralarda haşereler sığınamasınlar. Hatta içe bakan şunları da kopartalım. Sığınamasınlar ve bize bu alandan meyve versin. Ve bakın epeyce görüyorsunuz boyları uzadı artık. Normalde serada yaptığımız şeyin aynısını yapacağız. Bakın şu büyüme noktasını görüyorsunuz. Bu büyüme noktasını buradan şu şekilde kopartırsak, bakın bu şekilde büyüme noktasını kopartırsak bizim kesinlikle bitkimiz hemen bu yan dalların üzerindeki alanlardan çiçek açmaya başlayacak ve buranın gereksiz düzeyde uzamasını engellemiş olacağız. Bakın size bir tane daha göstereyim. Bakın mesela bu bitkide de, bu patlıcanda da hemen şu oldukça uzun bir halde görüyorsunuz. Bakın nereden alacağımızı göstereyim. Şu büyüme noktasını, şurasını görüyorsunuz. Bir dondurmacı eksikti. Kopartalım şurayı. Ve bunun aşağıdaki yan dallardan, yani şuralardan daha fazla patlayıp meyveyi bu tarafa doğru yönlendirmesini sağlayabiliriz. Ve bu arada şunları temizliyoruz. Bu alt kısımdaki çok zeminde kalan yan dallar dahil olmak üzere Bunları, buradaki boş yaprakları şöyle göstereyim. Bunların tamamını bakın şöyle temizliyoruz ki dediğim gibi haşereler buralarda sığınamasın. Buralarda fazla bir şekilde oyalanamasın ve bize bol miktarda bakın şöyle meyve vermeye devam etsin. Bakın burada da aynı şekilde buluyoruz. Size son kez tepe kısmını bir daha göstereyim. Çünkü anlamadım diyenler olacak. Bakın bu patlıcanın ana dallarından bir tanesi. Şöyle göstereyim. Burası da en tepenin gittiği alan. Bakın şu kısmı şu şekilde kopartıyoruz. Neden kopartıyorduk? Bakın şuralardan, şuralardaki yan dallardan meyveye yönlendirmek için. Ben bunların tamamını sonrasında yapacağım. Bakın bu biberde de aynı şekilde. Aslında bunlar ticarilerde de var. Bu videolar var ama hep sorulduğu için farklı sanılıp da ben de size tekrardan göstermek istiyorum. Bakın bu biberin de bu kısmı yukarıya doğru gitmiş. Bunu da kopartıyoruz. Gördüğünüz üzere. Olay bu kadar basit. Hıyarlarımız artık ömrünün sonuna yaklaşıyor. Neden öyle? Onu da söyleyeyim. Çünkü hıyar, daha önce bahsetmiştim. Ciddi anlamda bu bahçedeki diğer hobi bahçesindeki diğer ürünlere göre ciddi anlamda daha sık ve daha fazla gübre istiyor. Ben ona uyarak gübrelemediğim için, hatta bahçeden kalan gübreyi buraya yönlendirdiğim için bu şekilde devam ediyor. Bakın bu normal klasik börülcemiz. Bu olgunlaşmış bir meyvemiz. Hemen kopartıp yerine atalım. Bu atalık tohum mısırımız. Yani standart tohum. Kayınvalidemden bana devrolmuş olan. Ve orada da normal uzun patlıcanlarımız var. Şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz. Bu da kabağımız. Beyaz kabak. Biraz kışlık kabağa benziyor. Bakın şöyle. Buraya aldım çünkü tavuklardan kurtaramıyorum. Aşağıdaki bütün meyveleri yiyorlar. Şöyle. Bakın şuralarda da olacak kabak. Eğer buraya zıplamayı öğrenirlerse buradaki meyvelerin de işi bitmiş olur. Bakın burada. Buralarda da kabağımız tutuyor. Böyle bir önlem aldım ben de. Şimdi diğer tarafa gidelim. Diğer sebzelerimizi de aynı şekilde inceleyelim. Ve bakın artık büyük olan ilk yıl yaptığım soba bahçesindeyiz. Size şu alanı göstermek istiyorum. Bu alanda maydanoz ekimi yaptım. Bakın artık çimlendiler, geliyorlar. Allah'ın izniyle. Aralarda semizotu ve şunun gibi sirkenler de olmakla birlikte. Ve size söyleyeyim, bu yaptığım hayvansal gübrenin nasıl kullanıldığıyla alakalı da bu alanda yaptım ama vakit bulamamıştım. Sizinle bir video paylaşacağım. Şimdi Öncelikle sıradan bunlar fesleğenlerimiz. Başlayalım. Bakın bamyalarımızı yukarıya gitmesin diye hatırlıyorsanız bir kez tepeden buradan kırmıştık. Onlar da bakın şöyle kardeşlendi. Görüyor musunuz? Kardeşlenen yerin üzerinde bamyalar oluşmaya başladı. Ve gayet sağlıklılar. Biraz sık dikim olanlar, bakın mesela burası sık dikimdi. Hafif külleme varken bunlarda biraz seyrek dikim olanlarda hiçbir problem yok. Bamyayı kardeşlendirmeyi de düşündüğümüz zaman kesinlikle 60 santimin altına dikmemek gerekiyor. Bakın burada tepesi alınmış ve kardeşlenmiş. Bakın 1, 2, 3 kez kardeşlenmiş ve alttan vermeye devam eden bir halde. Bakın burada bir şey daha göstereyim. Biberimizin bir dalı, süs biberi bu da. Yukarıya doğru gidiyor. Mantık her zaman aynı. Bunun tepesini kopartıyoruz. Patlıcanda olduğu gibi. Diğer dallarla beraber eşit hale gidecek ve daha verimli olacak bir hale getirmiş oluyoruz. Bütün şöyle buraya atlayalım. Patlıcanlarımıza mesela bakın burada bir topan patlıcan. Şöyle göstereyim. Yuvarlak patlıcan. Yukarıdan baktığım zaman şöyle daha rahat yaparız. Şuradaki içe bakan yaprakları temizliyoruz. Gördüğünüz üzere. Şöyle içe bakan yaprakları temizliyoruz. Aşağıdaki artık yaşlanmış yaprakları şöyle kopartıyoruz. Dalları da aynı şekilde bu şekilde kopartıyoruz. Ve böyle bir görünüm elde ediyoruz. Bu bize bitkinin korunması için bir tedbir olacak. Biberlerimizde de aynı şekilde hasadımızı yaptıktan sonra kalan şu şekildeki yaprakları böyle kopartıyoruz. Ve bu bize verim artışı olarak geri dönecek. Çünkü bunların yerine giden bitkinin ürettiği enerji daha uygun yerlere depolanacak ve oradan bize verim olarak geri dönecek. Bakın burası, şöyle göstereyim. Daha önce şöyle gidelim. Hasat yaptıktan sonra budadığım alanlar da hatırlarsınız. Bakın oldukça verimli. Her alanda patlıcanlarımız gelmeye devam ediyor. Şunları soruyorsunuz genel olarak. İşte budarsak o yaprakların yerine nasıl verim alacağız? Bakın görüyorsunuz. Oldukça verimli yani. Oldukça verimli, hiçbir şey yok. Bunu da aynı şekilde budamıştık. Ve diğer bir unsur, şu anda gördüğünüz üzere gübreleme yapıyorum. Yine ana gübrelememiz 16-8-24 dekara 5,5 kilogram. Şu anda fosforu kıstım. Yarım kilogram civarında fosfor vererek gübrelemeyi sürdürüyorum. Benim şu anda sizinle paylaşmayı düşündüğüm, paylaşacağım şeyler bu kadar. Sorularınız olursa yorumlar kısmına bekliyorum. Ve size şimdiden Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.